Çocuklarda el ve nefes koordinasyonu yeterli olamayacağı için ölçülü doz inhalerlerin her zaman bir ara cihaz ile kullanılması gerekir. Çocuklarda bu cihazlar hiçbir zaman direkt olarak ağıza püskürtülmez. Hastanın yaşına göre uygun ara cihaz seçilir. Öncelikle eller yıkanır. Cihazın ve ölçülü doz inhalerin kapağı açılır. Her kullanım öncesinde ölçülü doz inhaler on saniye kadar çalkalanarak içindeki ilaç ve gazın birbirine karışması sağlanır. İlaç ilk kez kullanılacak ise veya uzun süre kullanılmadı ise dört kez havaya püskürtülür. Ölçülü doz inhaler ara cihaza takılır. Hasta dik oturmalıdır. Derin bir nefes verme sonrası ara cihazın ağızlık parçası dişler arasına alınır, dudaklar sıkıca kapatılır. Ölçülü doz inhaler bir kez püskürtülür. Hasta yavaş ve derin bir nefes alır ve cihaz ağızdan çıkarılır. Hastanın nefesini on saniye kadar tutması önerilir. Nefes yavaş bir şekilde burundan verilir. Ara cihaz önerilen sıklıkta temizlenir, bir sonraki kullanıma kadar uygun koşullarda saklanır. Ağızda ilaç artığı kalmaması için her uygulama sonrasında dişlerin fırçalanması, bu mümkün değil ise gargara yapılarak tükürülmesi önerilir.